Oo.
Bir de yani solo kill de vermememiz gerekiyor. Hiç. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün XP'de Thamuz oynayacağız. Pikleri az önce gördünüz. Ve sanki bunların stun'ı var var. Stun var. Şimdi ayakkabı alayım da late'e doğru satarım en kötü.
Dayı sen ismini değiştirdin değil mi?
Aynen. Gelsene işte oğlum gel. Uzaktan adam dövmeye benzemez bu. Gel. Kanka gelsene buraya.
Dayı
Sorun yok, sorun yok. Kaç. Çık çık çık. Hiç sorun yok. Boş ver. Gel gel.
ben ona geleceğim. Bir 4 level olayım.
O dürtüp dürtüp duracağım. Başka yapacağım hiçbir şey yok ki adamı. Tamam. Şimdi şunu alayım ben ilk item'dan. Of, peşine ayazı yapıştırırım. Helal. De haydi oğlum. Adamın elinde lapu lapu var.
Ay cana bak.
Helal lan.
Oy ulti attım nasıl can gitti.
Lapuya dikkat et, lapuya dikkat et, lapuya dikkat et.
Aa geldi buraya. Dayı ben base atıyorum. Ben Lapu'ya oynayacağım beklesin.
Hadi oğlum gel. Ananın.
Keşke girmesin.
Ayı ben senin.
Hadi oğlum. Geri gir gir. Sıçtık. Hepimiz sıçtık. Hacı git o lapuyu kes ya. Git o lapuyu kes. Solundaki çimende. Gördün. Helal. Hacı git git, destek ol, destekçi ol, destekçi ol. Geliyorum. Oyna sen. Korkma.
He oynasın oynasın, onu bekliyorum zaten.
Geriye, yo, geriye çık, geriye çık, geriye çık. Geriye çık. Helal adamsın. Çok iyi.
Abi ben Eudora'yı seviyorum ya oynamayı.
Yo, Eudora zaten iyi çar ya. Ama o Van Van'a bir ara git ha. O Van Van'a git ultin dönünce.
Kestim onu, kestim onu.
Git git bir tur daha kes. Bir şey olmaz, zararı yok.
Öyle yapacağım, bir şey base atayım.
Baba tipe bak. Babaları emzirmiş.
Güzel. Kill rekorum nasıl şu an?
Güzel güzel. Zaten hacı yani ben tanklayacağım. Her türlü. Ona göre zaten bu build kasacağım. Yani sizde zaten geriye kalan tüm işler.
Heh, emoji yapıyordun ya, al sana emoji.
Helal olsun.
Lesteyi çaldı la. Kilimi çaldı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz oğlum. O Van Van yeter ki düşsün.
Tuttum şunu. Oğlum bu ne yapıyor la Grok burada?
Helal olsun. Çok güzel.
Dayı şimdi Lapo'ya gel.
Geçiyorum geçiyorum.
Ultim var.
Dikkat et.
Lan sikeyim.
Abi şaka mı ya?
Lan cana bak ya.
Oğlum adam bir anda cam fulledi lan. Abi kaçabilirsem efsane olacak. Tamam kaçtım, güzel. Hacı bana ulti lazım, ulti. Ananın satayım, o Alucard nereden çıktı ya? Lan Alucard çıkmasa var ya efsane gidiyordum.
Güzel güzel. Sorun yok. Bunu alayım. Kahini alırım. Tamam ya, hemen hemen benim itemlar belli. Hacı git bir tur daha şu ipneyi öldür. Gitti kule altı yaptı.
Yoksa
Kule altı yaptı.
biri gelse gider. Belki sen öldün. Ay ananı ya, şeyi attı bana ya.
Hacı midine dön midine. Lapı bak geliyor, dikkat et.
Öyle yapıyor.
Midine dön. Gitmesin o midi. Hı, ne oldu? Duru. Ne oldu?
Oğlum ben nasıl çıktım lan oradan?
Vallahi hacı bilmiyorum da ben şu an burada lapıyla uğraşıyorum. Gitme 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 sakın ha sakın.
Lapı bana geliyor.
Sakın sakın.
Her ay bana geliyor, gördüm.
He.
Gördüm burada. Şu kan kanatları bir çıksın, Lapı'ya göstereceğim oyunu. Sana geldi. Sana geldi, geri çık.
Gelsin gelsin, sorun yok. Mino'ya dikkat.
Les saldır. Amına oğlum, ADC ne ara oraya gitti lan? Ben niye pes yazıyorum?
Ulan oğlum.
Dayı size mi geleyim, aşağı mı gideyim?
Gel gel lan bana gel bana. Ben burada tanklıyorum hayvan gibi. Tanklamaktan yoruldum. Gel öldür şu ibneyi. Ay fiskene sıçayım harbi.
Van Van geldi.
Nerede? Sağ sol.
Çalıda. Çalıda.
Tamam gördüm gördüm. Az önce küçük haritaya bakmadım birkaç saniyelik. Ben bir kendi şu üst lane'imi itmeye gideyim.
Dayı 5 saniye ulti.
Gel. Sana doğru çektim adamı. Bitir şunu. Bir daha kaçamazsın. Helal. Şimdi ben bu kuleyi alırım. Bundan sonra bana artık lane'de durmak haram.
Al al al.
Gir işte ya.
Hacı gir işte lan uf. Ölüyordum.
Gir gir, saldır saldır. Saldır.
Gir abi gir Lord'a al. Seri. Vur abi vur vur vur.
Van Van'ı da çıkarttım.
Helal olsun. Abi böyle ya. Şöyle ben şu ormanları da alayım da. Tamam gayet güzel.
Lan ormancısı kim?
Alucard
Alucard bir gelsin buraya.
geliyor. Tekli hemen ha.
Ay can bastı. Şey ne bastı lan o cana bak. Minotaur can mı basıyor lan?
Aynen. Devam et.
Ay can. Hayır tekliyordum ha. Canım bir kaldı, Minotaur bastı.
Uf uf. Geri döndüm.
Bizim şey güzel oynuyor ha.
Helal olsun.
Martis.
Odur oğlum ormancı.
13'e 1 80. 80 steki var, helal olsun.
Olur hacı olur. Herkes görevini 10 numara 5 yıldız yapıyor.
Bir zahmet çıksın.
Şu an.
Evet, o şeyle alamayız zaten de. Sadece kule iteriz. Dayı çık geri.
Sana söyleyeyim mi? Van Van'ı parçalıyorum ha.
Bekle.
Senin o Van Van'ı düşürmen lazım gene.
Abi Van Van gelsin, ben her türlü o Van Van her türlü eritiyorum zaten.
Gel gel destek at. Hay ananı satayım. Çok vuruyor.
Şey çıktı ya, ultisini kullandı yoksa giriyordu.
Allah var ultinin tüm hasarını ben yedim.
O Van Van öldü bak izle. Bekle.
Hani bir şey görmüyorum.
Van Van'ı gördüğüm gibi öldü. Bak. Van Van'da fiske mi var? Yok. Şey Lapo'ya vurmuşum ya ultiyi.
Fiskeyi boşuna kullandık neyse. Van Van kaçıyor artık, yaklaşamıyor yanıma.
Odur oğlum. Yani zaten ben bir bakıma sana dedim ya direkt E-Dur al karşı rakip bu kartanki olmasına rağmen. Sen Van Van'ı çıkaracaksın. Vexena'yı en kötü çıkaracaksın. Diğerleri vurabildiğini vuracaksın. Ben tanklayacağım zaten.
Bak baba.
Lan oğlum niye en başında yakalamadın? Öldü ha Van Van sanki. Yok vallahi az canla kaçtı.
Gel lapıya.
Hacı gerekirse fiske ultini at. Zaten tamamlarlar.
Gel yok. Burada. Dayı gir. Lord'a gir.
Hayır orada girin. Uf, oğlum çalıdan kaç kişi lan çıktı. Helal olsun.
Bu Alucard burada.
Oğlum ne oluyor? Sen gelsene Allah aşkına. Sen bir öl.
Abi Alucard sadece bana oynadı.
O da öldü. Çok güzel.
Alucard burada. Alucard çalıda.
Tamam geliyorum.
Çalıda oynayacak.
Hani lan?
Çalıda şuradaki çalıda. Şuradaki. Bizim ormancının çalısında. O çıktı demek ki gitmiş.
Ay, hacı sen ya o zaman bana yanlış.
Oradan çıkmazsa gitmiş.
Ay, oha aşağı gitmiş.
Oy.
Base atıyor base. Yetişemeyiz ona.
O beyaz atıyor. O beyaz atıyor. Şu an full bana oynuyorlar ha.
Hop.
Aha.
Vexana varını yoğunu attı.
Şu Lord'a da bineceğim. Aa valla ben Van Van'a gidiyorum.
Git git. Adamlar varını yoğunu attı az önce. Zaten şu an Vexana ultisiz.
Diyoruz bu çocuğu ya. Lord'a da yetişemedik onun yüzünden.
Hadi be abi ya. Yok abi yok. Geride geri. Biz de biliyoruz.
Ay çık geri çık geri çık.
Geri çık hacı geri. Gerek yok. Şu an adamların kadrosu sıkıntılı. Oğlum benim kanatlarım bitmemiş lan. Of. Şu Alucard var ya çok artistik yapıyor.
Gel gel slowladım. Bu sıçtı.
Vay ben tekim. Oo, burada sıçtım ben.
Yo yo. Sen orada rahat rahat takıl. Biz burada adam eksiltiyoruz.
Ya Van Van kaçıyor ya. Van Van'ı düşürmeye çalışıyorum da kaçıyor.
İşte.
İskeme 50 var.
Ya olduğu kadar ha. Bu maç zaten Lordsuz bitmez.
Abi al şu ormanı. Şu ormanı al. Ormanı al. Ay girme sakın.
Yok la. Lezi'ye baksana Van Van'a bir tane koyuyor yarı can. Oğlum bu manyak mı? Sen ne yapıyorsun ya? Gir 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 sattı, hepsini sattırdık.
Abi beni kurtar. Abi Lord. Lord ben bu canla girersem ölürüm. O şey çıkartabilirim.
Yo yo. Oyna, gel gel biter, gel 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 biter.
Tamam gir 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 gir.
Az önce güzel sattılar.
Ben bu salağı tutarım.
Bu da ölür. Çok güzel.
Ulti attım onu.
Helal olsun.
Ya ben bu yüzden dedim çıkayım dolaşımdan ya.
Yok acı ya, sıkıntı yok. Güzel maç döndü. Güzel fight attık. Gayet de yani herkes de iyi oynadı. Kimsenin oranı kötü değildir yani. Diyorum ya. Bu nerenin 11? Türkiye'nin 11. Martis adam.
Yani. Ya o adam
Karşılıklı rakibin arkadaşlar her iki tarafı eline koluna sağlık.
ADC'den fazla oynamışım.
Umarım maç hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olup like atarsanız memnun olurum. Yani birbirinizin eksiğini kapatıp o şekilde oynayacaksınız. Takımda destek varsa XP'ye sağlam bir hero çekmeniz gerekiyor. Tanki olarak ormana oynayabiliyorsanız tanki bir hero çekmeniz gerekiyor. Geriye kalan bir şekilde zaten ilerliyor. Umarım bu sizin için iyi bir mesaj olmuştur.
Çözünürlük.
Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.